Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. on altıncı günün ikinci dersindeyiz. Bu derste simetrik soruların çözümünü gerçekleştireceğim. Sol tarafta çıkmış soru, sağ tarafta ise onun birebir benzeri olan simetri sorusu. Telif nedeniyle çıkmış soruları sana bırakıyorum. Kendim çözemiyorum ama benzeri olan soruları ise kendim çözeceğim. Bak bakalım Ö S Y M düzeyinde konuyu sana öğretebilmiş miyim? İşte simetrik soruların amacı bu. Buraya kadar çalıştık ama çalıştığımız bize Ö S Y M sorusunda çözümü ulaştırıyor mu? Onu göreceğiz. Tamam mı? Çok uzatmıyorum. Birinci simetri soruyla dersimize başlıyorum. Yukarıdaki maddelerin mol sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş ilk soruda. Şimdi bu iki bin yirmi dört T Y T sınavının simetrisi. Önce her birinin molünü bulacağız. on altı gram helyum diyor. Gram verdiğinden dolayı N eşittir M bölü M A formülünü kullanacağım, öyle değil mi? N eşittir M'imiz on altı, helyum için M A'mız parantez içerisinde dört olarak verilmiş. Böldüğümüz zaman on altıyı dörde dört mol buluruz. Bu dört molmuş. Diyor ki on altı gram hidrojen içeren. Bak bir gram var ama bu gram C H dördün değil, hidrojenin gramı. C H dördün gramını bilmiyorsun. C H dördün doğal olarak molünü hesaplayamazsın. C H dördün molünü bilmediğine göre C H dördün molüne X diyelim mi? X. Şimdi X mol C H dörtte X mol C H dörtte kaç X mol hidrojen var? Bileşim mol ile bileşikteki hidrojen sayısını çarpıyordun, öyle değil mi? dört X mol hidrojen var. Şimdi bu N eşittir M A formülünden dört X mol eşittir M'ini hidrojenin on altı verilmiş, vermiş. Parantez içerisinde ise M A'sını bir vermiş. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir on altı, her iki tarafı dörde bölersek x eşittir dört mol mu çıkar? Bu neyin molüydü? C H dördün molüydü. Bunu da dört mol bulduk. Devam et. Diyor ki üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren. Bak tane atom, şu bir atom mu? Hayır, bu bir molekül. Tamam mı? Atom değil. Atom içeren diyor. Bu kaç mol atom içeriyordur o zaman? N eşittir tane bölü Avogadro sayısı, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Yaz yerine üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunlar birbirini götürdü. Böldüm bir bölü iki, yani sıfır virgül beş mol mu yaptı? sıfır virgül beş mol atom içeriyor. sıfır virgül beş mol atom içeriyor. Ne? Bu bileşik. Bu bileşiğin molü ne olsun? X olsun. X mol bileşikte kaç X mol atom var? bir kükürt üç oksijenden üç X mol atom var. üç X mol atom sıfır virgül beş eşitmiş. Buradan her iki, pardon üç değil değil mi? üç oksijen bir kükürtten dört. dört X mol atom eşittir sıfır virgül beş, her iki tarafı dörde bölersen X'in eşittir sıfır virgül beş bölü dört mol yapar. Baktığın zaman bir ve iki birbirine eşit ve üçe göre daha büyük bir değerde. Cevabın A seçeneğidir. Tamam.
Geçelim simetrik iki, ikinci sorumuza. Yine bir kıyaslama sorusu, iki bin yirmi üç T Y T'de buna benzer bir soru gelmiş. Diyor ki yukarıda verilen N iki O beş molekülünün kütleleri arasındaki ilişkiyi kıyaslayınız. Şimdi bunların kütlelerini bulacağız. Molünü bulsak aslında molü ile kütle doğru orantılı. on bir nokta iki litre hacim kaplayan dediği zaman molü N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülünden bulabilirsin. on bir virgül iki litre bölü yirmi iki virgül dörtten sadeleştirme yap, bir bölü iki mol, yani sıfır virgül beş mol bu. Tamam mı? Diyor ki sıfır virgül bir mol N iki O beş. Bak burada da molüm verilmiş. sıfır virgül bir mol. Burada da A K B var. A K B varsa taneyi diyordu. Yani çok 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 düşüğü kullanıyor. yüz sekiz A K B diyorsa e, azot on dört, oksijen on altı topladığında ne yapar? yüz sekiz mi yapar şeyi, kütle numarası? Yani bu bir tanenin ağırlığıymış. Bir tanenin ağırlığı. Mole çevirecek olursan çok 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 düşük. Buraya göre kütlelerini kıyaslarsan mol miktarı fazla olan kütlesi daha fazladır. Yani sıfır virgül beşte olan bir daha büyük. Ardına iki, sonra ise üç şeklinde devam eder. Cevabımız B seçeneğidir. Şimdi geçiyoruz bir diğer simetrik sorumuz olan üçüncü soruya. Azot ve oksijen elementlerinin aşağıda verilen kütleleri tepkimeye girdiğinde X, Y, Z bileşikleri oluşuyor demiş. Tabloyu vermiş X, Y, Z bileşikleri. Şu azot arkadaşlar, A yazayım. Şu da oksijen. Tamam mı? Şimdi diyor ki buna göre bileşik çiftlerden hangileri katlı oranlar yasasına uymaz? Şimdi katlı oranlar yasasının kuralları neydi? Bir kere iki atom arasında gerçekleşecekti. Sonra basit formülleri farklı olacaktı. Öyle değil mi yani? Örneğin C iki H altı ile şöyle diyeyim, C iki H dört ile C üç H altı bunlar arasında katlı oran olmazdı. Çünkü basit halleri C H iki C H iki idi. Haricinde aynı tür atomlar arasında olması lazımdı. Bununla mesela H iki O arasında da bir katlı oran aranmazdı. üç tür atom olmaması gerekirdi değil mi? Kurallar bunlardı. Şimdi buna göre bakarsak birinci X bileşiğinde, X bileşiğinde X bileşiği için konuşuyorum. Azot yedi gram, oksijen on altı gram. Y bileşiğinde azot on dört gram, Y ise sekiz gram. Z bileşiğinde de azot yirmi bir gram, oksijen ise on, kırk sekiz gram. Sadeleştirme yaparsan şurada üçe böl yedi, üçe böl on altı. Bak. Ne oldu? Kütleler oranı aynı oldu. Kütleler oranı aynıysa ne olacak? Basit formüllere de aynı olacak ve katlı oran göstermeyecek. X ile Y'nin kütleleri oranı aynı. X ile pardon Z'nin kütleleri oranı aynı. He, demek ki bunlarda katlı oran olmazmış. Diğerlerinde ise oranlar farklı olduğundan dolayı katlı oranlar yasasına uyar. Uymayanları soruyor. Yalnız iki B seçeneği katlı oranlar yasasına uymaz diyeceğiz. Tamam.
Dördüncü ve son simetrik sorumuz. Diyor ki toplamda bir buçuk N A tane atom içeren C beş H on normal koşullarda on yedi nokta doksan iki litre hacim kaplayan oksijen gazı, gazları tam verimli tepkimeye giriyor. Normal koşullarda en fazla kaç litre karbondioksit oluşur diyor. Şimdi C beş H on dediğim madde organik bir madde. Oksijenle tepkimeye girerse daima karbondioksit ve su açığa çıkacak. Tepkimeye böyle yazdın. Hani yanma tepkimelerinde anlatmıştım sana tepkimeye yazmaya. Önce tepkimeye yazıyordun. Sonra ise onu denkleştireceksin. Solda beş karbon varsa sağda da beş karbon olacaktı. Solda on hidrojen varsa sağda da on hidrojen olması gerekiyordu. Öyle değil mi? Devam et. Sağda beş burada, on da burada, on beş oksijen var. Solda da on beş oksijen olması için on beş bölü iki oksijen yazıyorum. Şimdi diyor ki bir buçuk çarpı N A tane atom içeren. Mol eşittir tane bölü N A'dan. Mol eşittir tane bölü N A'dan. Kaç mol atom içerdiğini bulabiliriz. bir buçuk mol atom içeriyor. Bak getirip bunun altına bir buçuk yazmıyorum. Atom diyor. Bu bir atom değil. Bu bileşik. Bileşiğimiz X olsun. X bileşiğimizde kaç X atom var? beş karbon on hidrojenden on beş X atom var. Bu bir buçuğa eşitmiş. Her iki tarafı on beşe bölersen. Tamam mı? X'in buradan sıfır bir çıkar. sıfır bir olan şey ne? Senin C beş H onun molü. sıfır bir mol. Bak katsayısı bir olan sıfır bir ise katsayısı beş olan kaç moldür? sıfır beş moldür. Bize neyini soruyor? Bunun hacmini soruyor. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yap. sıfır beş mol eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. İçler dışlar çarpımından V eşittir on bir nokta iki litre çıkar. Hocam hacmi kullanmadık. Evet, hacme de ihtiyacımız kalmadı, oksijen hacmine. Cevabı bulduk. Tamam. Gençler, simetrik sorular buydu. Gördüğünüz gibi buradaki gördüğün sorular benzer soruların tamamını dersler içerisinde çözmüştük. Eğer sen de sorunsuz atlattıysan tam olarak Ö S Y M kararında çalışmışsın demektir. YÖGİS'te görüşmek üzere. Kendine iyi bak.